Sadece kapısı var.
Ha, kapı.
Ne yaptın Emre baba?
Hala like atmadın mı? Eğer like atarsan inşallah şunun gibi Ferrari veya istediğin herhangi bir şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya geçelim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir troll yapacağız. Troll bebek herkesi trollüyor. Ben de onu bu sefer trolleyeceğim. Şu an sesimi duymuyor. Mikrofonu kapattım. Kendisi şu an orada ağaç kazıyor. Ağaç kazıyor, ne yapacak? Evet, çok güzel bir soru. Ev yapacağını söyledi bana. Hani ev yapacakmış ya. Çok saçmaladı iyicene, mallaştı. Ne yapacağını şaşırdı. Ev yapacakmış kendisine. Ben de ne yapacağım? Bu evini yaptıktan sonra arkadaşlar dışarı çıktığı zaman evini kıracağım ve görünmez bloğu çevireceğim. Ya evet, görünmez bloğu çevireceğim abi. Şu an ev yapıyor. Mikrofonumu hemen ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Evet. Troll bebek neredesin?
Buradayım baba.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Baba buradayım.
Tamam da ne yapıyorsun? Buradasın, gördüm.
Ev yapacağım.
Ev mi yapacaksın? Allah Allah, niye ev yapıyorsun ki oğlum?
Canım sıkıldı yaptım.
Allah Allah, canı sıkılıyor. İyi, yap bakalım. Oo vay vay vay, bitti mi evin?
Yok baba.
Kapısını falan koymamışsın.
Camları da koymam.
Ha. Evet, camlarını da koymamışsın. Camlarını koydu o zaman. Sen madene git. Maden falan topla. Çok güzel oldu ha evin. Vay be. Bu koyun kimin oğlum?
Baba anneme.
Annenin mi?
Ben gidiyorum baba.
Nereye gidiyorsun?
Madene.
Madene.
Kömür kasın. Kömür kasın.
Kömür kasacaksın, tamam. Ben seni bekliyorum oğlum evde.
Maden bulamadım daha ben ya.
Ha?
Allah Allah. Maden bulamadım.
Sen ara ara bulursun maden. Hadi bakalım. Oğlum güzel madenini kas gel. Kömür falan kas. Demir kas. Diamond bulabiliyorsan bul.
Tamam. Aa, creeper
Diamond bulabilir misin?
bulmaya çalışıyorum.
Çalışacağım.
Creeper buldum baba. Barut
Ne buldun?
buldum.
Oğlum sen daha kaz bak. Hemen gelme eve. Sen kaz birazcık da. Kapını koyayım mı ben? Kapı koymamışsın eve.
Bak.
Uyku mu geldi oğlum? Niye böyle halsiz konuşuyor?
Evet baba. Saat 5 oldu ya.
Ha. Demek uykun geldi.
Baba sen niye böyle mal mal konuşuyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Bir şey yapmıyorum oğlum, ne yapacağım? Sen ne yapıyorsun?
Ben odun kırıyorum, kum kırıyorum.
Ha, odun kırıyorsun. Tamam oğlum. İyi sen odununu kır. Bak güzel kasıl. Ona göre. Evine sandıkta koyayım mı oğlum?
Öleceğim kaç.
Evine sandıkta koyayım mı oğlum? Tamamdır. Evine bak bir tane sandık koydum. İçine sürpriz koyuyorum. Tamam. Oğlum salak mısın?
Baba öldüm.
Öldün mü?
Creeper patladı.
Niye öldün? Creeper mı patladı?
Creeper patladı.
İyi oğlum evine gel hadi, evinde sürpriz var. Oğlum hadi gelsene. Evin manyak oldu. Evini ben daha çok güzelleştirdim.
Odun kasayım mı?
Tamam oğlum bekliyorum hadi. Hadi oğlum nerede kaldın be? Aha oradasın. Evini gördün mü?
Odun kırıyorum odun. Evim nerede?
Ha, orada. Aa bak girilmiyor içeri. Blok bunlar.
Sadece kapısı var.
Ha, kapı.
Ne yaptın evime baba?
Bir şey yapmadım oğlum. Ne yapacağım işte. Normal evim bu. Sen kör müsün? Blokları görmüyor musun?
Eve giremiyorum.
Oğlum kapıdan gireceksin eve.
Sandığa da bakamıyorum.
Aa kapı işte. Şunlar blok, görmüyor musun sen blokları?
Aa elmas var.
Aynen oğlum elmas var.
Ne yaptın şimdi?
<laughs>
Bırak lan bırak bırak.
Oğlum bırakmazsam ne yaparsın?
Baba patlatacağım ama ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Patlatırım ha.
Niye patlatıyorsun oğlum? Manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Patlatırsam sen de ölürsün.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Sana ne oğlum, ben trolleyim. Senin ağzına sıçarım. Sen hayırdır lan?
Oğlum. <laughs> Al.
Sen hayırdır oğlum? Sen kime bulaştığını bilmiyorsun.
<laughs> Tamam oğlum gel gel hadi, ben şey aldım, kürek kazma aldım. Şuradan sana bir ev yapak, ne dersin?
Tamam baba hadi gel.
Hadi yapalım oğlum. Oğlum hadi lan şunları kaz da hızlı bir şekilde. Sana güzel bir ev yapalım.
Tamam baba.
Tamamdır oğlum, bütün blokları sen bana at. Ben şöyle güzel sana süper bir ev yapacağım oğlum.
Attım baba.
Sana harbi çok güzel bir ev yapacağım ya. Manyak olacak.
Baba niye az önce öyle bir şey yaptın?
Ya öyle trolledim ya.
Mouse.
Görünmez ev. Görünmez ev yaptım sana. Mutlu oldun mu?
Çok bok oldu.
Bok mu oldun?
He.
<laughs> Şöyle.
Dur sesimi değiştireyim mi ne abi?
Ha? Şimdi şey yapak oğlum. Ben Allah çok fena burası. Aynen şuraya yapalım evini, gel. 2.64'lük var bende. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel. Şöyle. Hoba.
Baba sen yap, ben şurada biraz kum katacağım.
Kum mu kasacağım? Tamam, bekliyorum oğlum ben seni.
Yarın yap.
Şöyle. Güzel oluyor oğlum evin ya. Hatta sen kum kas da cam yap. Şimdi şuraya bir crafting table yapalım. Koy bakalım şu crafting table'ı. Bir tane kapı yap. Evet, şöyle sana güzel bir kapı. Of, çok güzel kapın yalnız ha. Oğlum. Şöyle.
He baba.
Oğlum kum topla da cam yapalım. Ev için.
Tamam baba.
Hop.
Baba pembe cam yapalım.
Ne?
Pembe olsun cam.
Anlamadım.
Camımız pembe olsun. Mor ne bok yap.
Tamam oğlum, bekliyorum ben seni evde. Çok güzel oluyor yalnız ev ha. Hop şöyle. Şöyle. Hop. Evet güzel. Güzel güzel. Hop. Oğlum ben seni evde bekliyorum. Hızlı bir şekilde cam kas. Çünkü ev bitti şu an.
Baba ben kastım geliyorum.
Geliyor mu? Tamam, bekliyorum ben seni evde. Ben de çatıyı yapıyorum oğlum. İnşallah çatıya da yeter yani.
Burada bir tane ocak yap.
Efendim oğlum?
Ocak yaptım baba.
Ha, ocak yaptın mı? Tamamdır. Hop şöyle. Tamamdır, çatıya da büyük ihtimalle yetecektir yani.
Baba geldim ben.
Geldim mi? Bekliyorum oğlum ben seni evde. Ha, gelmişsin, tamamdır. Hemen ısıt oğlum camları sen.
Al baba. Ben şunu gideyim şey
Tamam, kömür kastın mı hiç? Heh, tamamdır. Şöyle. Tamamdır, bunların pişmesini bekleyelim. Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Dur oğlum dur, camları alayım.
Baba sen bana yaparsan.
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Bak baba.
Oğlum ne yaptın sen? Ev yaptık sana ne güzel. Oğlum burayı ne hale getirdin sen? Sana ne güzel ev yapmıştık. Niye yaptın bunu?
Sen beni niye trolledin lan? Ben ne güzel Survivor oynuyordum.
Ben seni trolledim de. Oğlum tamam.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Oğlum tamam, sakin ol. Oğlum yapma.
Baba beni çok sinirlendirdin.
Lan oğlum ya saçmaladın sen iyicene. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Oğlum sen iyicene eşkıya oldun ha başımıza.
Sen bokumu ye.
Lan niye böyle yapıyorsun? Lan dur dur, öleceğim öleceğim lan dur.
Öl lan.
Oğlum sen niye böyle yaptın? Oğlum yapma lan ya, manyaklaştın oğlum iyicene. Allah. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun?
Sen niye öyle yapıyorsun?
Ben seni öylesine trolledim. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ben de seni öylesine trolledim.
Oğlum tamam da sana ev yaptık ne güzel, sıçtın evin içine. Aa dur, ocak duruyor hala. Hop. <clears throat>
Baba hadi gel ocağa alalım.
Şöyle içinde cam var. Oğlum yapma bak. İyicene saçmaladın sen oğlum.
Tamam baba yapıyorum.
İyicene sen saçmaladın. İyicene saçmaladın sen. Lan oğlum sen kimi trollediğini sanıyorsun lan? Şerefsiz, sen kimi trollediğini sanıyorsun lan? Ha? Gel buraya gel. Sen kimi trollediğini sanıyorsun lan? Sen kimsin de beni trollüyorsun oğlum ha? Sen kimi trollediğini sanıyorsun?
Ben troll bebek. Hi, I am troll bebek.
Velet. Sen troll bebeksin öyle mi? Ana. Neyse Enes, ben videodaydım. Zaten sen biliyorsun da videoda olduğumu. Yani troll videosuydu. La tamam oğlum tamam, şaka. Oğlum tamam lan manyak, şaka yaptık. Lan ne yapıyorsun sen? Sen kafayı yedin ha oğlum.
Şaka yapıyorum baba.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet.
Oğlum tamam lan yeter. Yeter oğlum, dur lan dur. Oğlum ne yaptın lan sen, öldüm.